Sinemaya dair konuştuklarımız, Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali, Destek Fonu Öğre İmaj, belgesel anlatan bir kitap. Çok daha fazlası Belgeselce'de. Şimdi başlıyoruz. Filmlerle, yönetmenlerle, etkinliklerle zenginleşen kent Safranbolu. Bu yıl 16.sı gerçekleştirilen Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali'ndeydik. 16. Uluslararası Altın Safran Belgesel Film Festivali'ndeyiz.
Babamın adı Bektaş, anamın adı Çiçek. Torunumun adını Bektaş koydum. Ailemin adı Cennet, ben de Adem'im.
Belgesel filmin yolculuğu nasıl başladı?
Belgesel filmin yolculuğu Neşet Ertaş gibi büyük bir üstadın müzik geleneğinin yok olmaya yüz tutması ve gelecek nesillere bunu aktaramayacak olması, bu geleneğin yok olması bizi bu belgeseli yapmaya iten en önemli nedenlerden bir tanesiydi.
Festivalin belgesel sinema için, belgesel yönetmenleri için önemi nedir?
Hem yaptığımız filmleri kitlelere ulaştırabiliyoruz, hem gösterim imkanı bulabiliyoruz. Bu anlamda yani şüphesiz maddi anlamda da düşünecek olursak belgeselcilere hani desteği oluyor. Bu anlamda önemli bir festival.
Bir filmin, bir belgeselin çok izlenebilir olması için ne olması gerekiyor?
Doğal olması gerekiyor ve samimiyeti yakalaması gerekiyor. Yani en önemli faktör bence o izleyicideki özdeşleşmeyi sağlaması.
Kırgızistan'dan festivale geldiniz. Festival hakkındaki görüşlerinizi öğrenebilir miyim?
Фестиваль кинематограф, синема үчүн балдарга абдан жакшы. Жакшы. Мен бияка биринчи жолу келдим. 13- деген фильмди алып келгем. Ал фильм көп фестивалдарга катышкан, көп фестивалдарга. Фестивалдар ар кандай фестивалдар болот да. Бул фестиваль өзгөчө бир түрк дүйнөсүн чогултуп, бүт синемачыларды чогултуп, көрсөтүп атат, фестиваль жасап атат.
Bunu uluslararası çapa Türk dünyasına yaymaya çalışan Safranbolu Belediye'mize, onun değerli başkanı Doktor Necdet
Bildiğiniz gibi Makedonya'da ve
Türk diyarlarında haradaki əlbəttə təsərrüfü qolları yayılıbsa onu göstərmişik.
Azerbaycan'dan festivale geldiniz. Festival nasıl geçiyor?
Burada Türkiyədə olmağım, Safranbolu'da olmağım çox məmnunam. Çox xoşdur mənim üçün bu festivala qoşulmaq və öz həmkarlarımla, öz kolleqalarımla, sinema kolleqalarımla olmaq bir yerdə çox xoşdur mənə.
Uluslararası festivallere katılıyorsunuz ve birçok belgeseliniz var. Bir belgeselin izlenebilir olması için nasıl olması gerekiyor? Tavsiyeleriniz neler olur bu konuda?
Mütləq filmin keyfiyyəti olmalıdır. Keyfiyyət çox gözəl olmalıdır. Bu texnoloji tərəfdən də yüksək dərəcədə çəkilməlidir film və onun iştirakçıları, aktyorları, bütün yönetmenindən başlamış hamısına kimi, texniki işçisinə kimi çox yüksək səviyyədə olmalı.
Festivalde ödüller sahiplerini buldu. İlk filmle iki ödül. Film ne anlatıyor?
Film 17. Yüzyılda yapılmış bir Osmanlı mirası olan bir hanla ilgili. Hanın şu anki bakımsız, korunmasız haliyle ilgili.
Türkiye'nin ilk belgesel film festivalinin yapıldığı yer Safranbolu. Filminizde buradaydınız. Katılımcılara, film yapmak isteyenlere ne söylersiniz?
Meseleyi onu kendilerine dert edinmeleri gerekiyor ki gerektiği şekilde yeteri kadar onu hissettirebilsinler seyirciye.
Neden belgesel sinema?
Çünkü yaşanmış hikayeler beni her zaman çok etkilemiştir küçüklüğümden beri. Çok uzağım kurmacaya ben.
Belgesel severlere, belgesel yapmak isteyenlere bir cümle söylesen ne olur?
Belgeseli çekecekleri insanlarla mutlaka gitsinler, vakit geçirsinler. Yani vakit geçirmeden kimse bir iş başaramaz belgesel çekecekse şayet. Çünkü o insanları tanıması lazım, onların güvenini kazanması lazım.
Görünce büyüleyen, uzaklaştıkça özlenen, hikayeleriyle alıp götüren bir sevdadır Safranbolu.
Festivalin belgesel filmciler için, belgesel severler için ve bu kent için önemi nedir?
Safranbolu'nun belgelenmesini sağlayacak, Safranbolu'yu tarif edecek bence en iyi sanat dallarından birisi belgesel. Bu şehre Belgesel Film Festivali çok yakışıyor. Her belgesel ile ilgili konu gündeme geldikçe Safranbolu hatıra gelmiş oluyor.
Efendim buradayız.
Belgesinin ikincisini takdim edeceğiz. Yönetmen Mehmet Ali Poyraz, film Ateşten Eller.
Önümüzdeki yıllarda katılacak belgeselciler için bu festival nasıl hazırlanıyor?
En yalın haliyle şunu söyleyeyim. Biz festival olarak artık çocukluk çağını, gençlik çağını geçmiş çok olgun bir aşamadayız. 16.sını düzenliyoruz. Büyük hedeflerimiz var. Büyük hedeflere giderken de tamamen objektif yapıyı, tamamen bir ustanın eline bırakmayı uygun görüyoruz bu tür işleri.
Beyaz perdeyle buluşan filmleri izlemek isteyenler ve filmlerini festivallere göndermek isteyenler için takvim köşemiz.
İlk belgesel filmlerden biri olarak kabul edilen, belki de belgesel sinemanın en önemli filmi Kuzeyli Nanok. Belgeselce'de. Hadi öğrenelim.
TRT'ye çıkacak.
Böyle durayım, şöyle durayım. Şimdi sizlere tarihe ilk belgesel film olarak geçen 1922 yapımı olan Robert Flaherty'nin çektiği Nanook of the North'u anlatacağım. Robert Flaherty bir maden firması için bölgenin haritasını çıkartmak üzere Kuzey Kutbu'na gider. Giderken de yanında o dönemde yeni çıkmış olan hareketli görüntü makinesi yani kamerayı götürür. Belki çekecek bir şey çıkar diye, ki haklı çıkar çünkü çekecek bir şey çıkar. Ve orada yaşayan insanları yani Eskimo'ları çekmeye karar verir. Sinegöz ve sinema gerçek akımları, yani daha doğrusu fikirleri Dziga Vertov tarafından ortaya çıkartılmış, Flaherty de kendi filmini yaparken bu düşüncelerden etkilenmiştir. Kimsenin gitmediği, gidip de göremediği, görse de çok üşüdüğü yerleri hiç üşütmeden sizlere getiriyor. 3 yıl sonunda bu adamcağız işini gücünü bitiriyor ve Amerika'ya dönerken 912 kilometreye yakın filmini yakıyor. Arada kendisini de yakıyor. Kendisini yakmasa iyiydi. Neticede kendi de yansa, dünya da yansa Robert Flaherty yılmıyor, tekrar projesini çekiyor, kurguluyor ve tarihte yapılmış olan ilk belgeseli ortaya çıkartıyor. İlk belgesel olmadığını iddia edenler de var. Geri dönüp yanan görüntüleri tekrar çekerken bu insanlara oyunculuk veriyor. Tarihteki ilk belgeselin kısa hikayesi böyleydi.
Çekim 1, tekrar 7.
Hayat her şeyi içine alıp kafa karıştırırken sanat ayırıp seçer. Dave Saunders'ın belgesel kitabındaki cümlelerden bir tanesi. Belgesel sinemayı yönetmenlerin cümleleriyle, akımlarla, sinemadan örneklerle anlatan kitap, sinema kitaplığınızda olması gerekenlerden. Belgeselce'nin oku köşesinde. 30'dan fazla üye ülkesi bulunan Avrupa Birliği Sinema Kuruluşu Euroimage, dünyaca ünlü pek çok filme destek sağladı. Peki Euroimage bu destekleri nasıl sağlıyor?
Şimdi beyaz perdeyle buluşan birçok yapım ve bu yapımlara uzun süredir destek olan Avrupa Konseyi Sinema Fonu Eurimages.
Getting a film made means finding the finance. The European Cinema Support Fund receives more than
Eurimages sizin de belirttiğiniz gibi Avrupa Konseyi'nin Avrupa ortak yapımlarına destek veren fonudur. Ve destek de üç alandadır yapımlarla ilgili olarak. Uzun metraj kurmaca filmler, animasyon filmler ve uzun metraj belgesel filmler.
Kaç ülkeden oluşuyor Mehmet Bey bu temsilcilikler?
Şu an Eurimages şu anda 36 üye ülkeden oluşuyor.
Geliyorum eşkıyalar. Geliyorum.
Destek vereceğiniz filmlerin tür sınırlaması var mı?
Belli bir tür sınırlaması yok ama daha çok art house dediğimiz ve evrensel, hümanistik değerlere ilişkin yapıtlar Eurimages'ın tabii ki tercih alanına giriyor.
Hangi aşamalarda destek sağlıyor peki?
Yapım aşamasında projelere toplam çekim bütçelerinin %17'si miktarında ve üst limit olarak da 500 bin euroyu geçmeyecek şekilde destek sağlıyor.
The Eurimages postman rings not once,
Yılda 4 başvuru tarihi var ve 4 karar toplantısı var. 2 ay gibi bir sürede başvurudan sonra kararlar alınmış ve neticelenmiş oluyor.
Belgesel filmlere destek sağlamak için özel şartlarınız var mı?
Belgesel filmlere destek sağlamak için özel bir şart yok. Diğer türlerle ilgili olarak, projelerle ilgili olarak geçerli olan kriterler belgesel projeler için de geçerli.
Peki Türkiye'de destek alan belgesel yönetmenleri var mı? Bu konuyla ilgili ne söylemek istersiniz?
Çok ilginç bir noktaya temas ettiniz. Türkiye 1990 senesinden beri Eurimages'ın üyesi. Yani 25 yıl yapıyor.
Çok uzun bir süre, evet.
Oldukça uzun bir süre. Fakat maalesef bu 25 yıllık süre içerisinde Eurimages'a Türkiye'den gelmiş bir ortak yapım, kreatif belgesel projesi maalesef yok. Umarım Türkiye'de belgeselle uğraşan insanlarımız yakın bir zamanda uluslararası arenada varlığını gösterebilecek projeler geliştirip Eurimages'a başvururlar. Kapımız açık.
Türk sinemasının ülkemizde ve uluslararası arenadaki başarıları, dünyadan sinema haberleri, biriktirdiklerimiz. Belgeselce'de Çekmeceler köşesinde. Kaan Müjdeci Sivas filmiyle 88. Akademi Ödülleri'nde en iyi yabancı film dalında Türkiye'yi temsil edecek. Uluslararası arenada başarılı filmleriyle ülkemizi temsil eden Nuri Bilge Ceylan, 72. Venedik Film Festivali'nin jürisindeydi. 22. Uluslararası Altın Koza Film Festivali'nde Emin Alper, Abluka ile en iyi film, Nursena Şimşek ise Godes Bana ile en iyi belgesel film ödülünü kazandı. Deniz Seviyesi filmi 15. Milano Uluslararası Film Festivali'ne damgasını vurdu. Filmin başrol oyuncusu Damla Sönmez en iyi kadın oyuncu ve yönetmenleri Nisan Dağ ile Esra Saydam en iyi yönetmen ödüllerini kazandılar. Vizyonda yeni bir belgesel film. Üstün yetenek, hızlı bir yaşam öyküsü. Caz sanatçısı Amy Winehouse'un hayatının anlatıldığı Amy belgeselinin fragmanıyla veda ediyoruz. Eğer bizlere ulaşmak isterseniz Belgeselci ismiyle sosyal medyadayız. 2 hafta sonra TRT Belgesel ekranlarında olacağız. Hayata farklı kadrajlardan bakın. Hoşça kalın.
Oh, it's a bit upsetting at the end, isn't it?
She was highly intelligent, the most intelligent person I knew.
She was so utterly authentic.
Amy, just give us a smile and then we can turn the camera off.
You promise?
She had such an emotional relationship to music.
You're becoming an artist in the public eye.
The more people see of me, the more they'll realise that all I'm good for is making music.
And the Grammy goes to Amy Winehouse.
She was one of the truest artists I ever heard.
The world wanted a piece of her.